Herkese selamlar arkadaşlar. Gülcemal dizisi Perşembe akşamların vazgeçilmez olmaya devam ediyor. Bugünkü videomuzda Gülcemal dizisi yeni bölüm fragman analizimiz var arkadaşlar. Peki kimler Gülcemal dizisini severek seyrediyor ve dizi hakkında en güncel haberlerden haberdar olmak istiyor? Kanala abone olup videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden Gülcemal dizisi analiz videomuza geçelim isterseniz. Gülcemal dizisi arkadaşlar reytinglerinin iyi gitmemesinden ötürü normalde onuncu bölüm gibi final kararı alacaktı. Ama daha sonra dizinin izleyici kitlesinin artmasıyla dizi yeni bölümleri çekilmeye başladı. Peki dizi neden yeniden çekilmeye başladı diye soran arkadaşlar için dizinin yurt dışına satılma kararı diziyi bir iki bölüm daha çekilecektir. Arkadaşlar eğer bu izlenmelerde yükselme eğilimi gösterilirse dizi yeniden sezona da yeni sezona dair çekilme ihtimali var arkadaşlar. Ama şu anlık aldığımız duyumlara göre Gülcemal dizisi bu sezon final yapacaktır. Peki kimler Gülcemal dizisinin final yapmasını yeni sezonda devam etsin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca Gülcemal dizisi analizleri için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki Gülcemal dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.